Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Hande Erçel'den gelen çok güzel bir videonu paylaşmış olduk. Annesiyle ilgili hatıralarını yine hatırladı ve çok güzel bir görüntü paylaştı. Annesi ve Hande Erçel birlikte denizde çok eğlenceli görüntülerle, muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldular. Hande Erçel annesinin kaybından sonra birkaç yıl kendisine gelememişti. Şimdi de öyle. Annesini çok özlediğini söylüyor ve biliyorum sen denizlerde yüzüyorsun. Her zaman ben senin dizinin dibinde olacağım diye çok güzel bir story paylaşımıyla tüm fanlarını kederlendirmiş ve duygusal anlar yaşatmış oldu. Hoşça kalın arkadaşlar.